Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalımın ilk videosu. Bugün drift atamayanlar için drift nasıl atılır onu göstereceğim. Hem de drift nasıl atılır videosu olmuş olsun. Ee, yapacağım ayarları yapsanız yaparsanız zaten drift atabilirsiniz. Arkadaşlar ilk önce e, motorumuzun bin altı yüz doksan beş R P olması lazım. Ben onu Game Guardian'la yaptım. No, e, oyuna para yatırmak yerine daha mantıklı bence. E, bin altı yüz doksan beş R P yapıyoruz. Gearbox ayarını varsa resetliyoruz. Arkadaşlar burayı benim yaptığım gibi yaparsanız zaten lastikleriniz eriyecektir. Arabayı duvara dayayın tam gelecek şekilde. E, M'ye atın, manuele atın. Gaza basın ilk başta. Arabanın lastiği eridikçe, e, zaten sol altında bir de sağ altında yazıyor hız göstergesinin. Orası azaldıkça, e, ikiye atıyorsunuz. üçe atıyorsunuz. yüzde yetmişte ikiye atın. yüzde altmışta üçe. Öyle öyle işte yüzde on yüzde on azaldığı zaman vitesi yükseltin. Diğer iki aşamaya geçelim. Lastikleriniz eridikten sonra gearbox ayarını benim yaptığım gibi yapın. TikTok'ta da var zaten benim bu ayarım. Aynısı mıydı bilmiyorum. dört seksen üç falan yapmıştım herhalde. Tekrardan düşürdüm onu. Bu ayarı yapın. Zaten araba drift atacaktır. Süspansiyonu da isterseniz benimkisi gibi yapın. İsterseniz yapmayın. Ben bunu kullanıyorum. Şu an iyi bence. Azıcık kamberli güzel duruyor. Bir de bu, e, Center of Gravity ayarı resetleyin bunu tamamen. Şimdi bu ayarları yaptıktan sonra nasıl drift atıyor bir görelim arabayı.